Murathan Pro'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Nürnberg'de Sentay'dayız. Arkadaşlar şu an kar yağıyor ve ellerim çok üşüyor. Size bir ilginç bir şey göstereceğim. Videomun konusu da öyle bir şey olsun. Yürüyüş yapıyordum. Ee, duyduğum üzere böyle fırtına çıkmıştı. Burada ve bir ağacın yıkıldığını duymuştum. O ağacı buldum şu an. Gördüğünüz gibi bu ağaç. Vay. Burada su birikintisi olmuş yani. Tehlikeli mi? Evet. Biraz tehlikeli olabilir. Ama ben hiç şimdi e, bu kadar büyük, yani altı bu kadar büyük bir e, ağaç görmemiştim. Bir de bunun altı var. Bu yarısı arkadaşlar. Bir de bunun altı var. Arkadaşlar bayağı bir derin. Tehlikeli. Evet. Bayağı bir güzel gözüküyor ama. Dikkat edelim bence. Burada bayağı bir ağaç yıkılmış ama. Bu ama bayağı büyük. En büyükleri olabilir arkadaşlar. Bir de bazen kesiliyorlar çünkü ağaçlarda böyle bazı hastalık çıkıyor. Ondan kesiyoruz arkadaşlar. Yani bayağı bayağı yüksek bir ağaca benziyor. Şöyle bir gidelim. Ay, çıkmayı düşünüyorum ama acaba çıkabilir miyim? Ha, olmuyor arkadaşlar, çok yüksek. Boyumdan yüksek olduğu için çıkamıyorum arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Evet, bu bayağı ilginç bir şey yani ağacın böyle yıkılması. Yani bayağı bir rüzgar esmiş olmalı çünkü bu bayağı büyük bir ağaç ve bunun yıkılması çok zor olur arkadaşlar. İnanılmazsa e, kalın arkadaşlar. Evet. Belki bu da içine böcekler falan yaşıyordur. Bu arkadaşlar zaten böyle beş sene sonra falan bu zaten çürür yani. Evet. Hatta o su birikintisi de çok güzel gözüküyor. Şöyle bir böyle size iyice bir göstereyim. Evet. Çok ilginç gözüküyor. Altı sanki taşmış gibi. Evet. Değil işte. Evet. Bakalım. Yani size bunu göstermek istedim. Çünkü çok ilginç gözüküyor. Şuralarda zaten kökleri gördüğünüz gibi. Burası zaten onun kökleri. Yani nasıl bir fırtına çıktıysa öyle bir yıkılmış bu. Bayağı bir güzel gözüküyor. Şuradan küçük bir fidan gibi bir şey çıkmış. Bunun içinden belki bir daha bir ağaç büyüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada küçük küçük böcekler yaşıyor.
Evet. Ben onu bir çıkmayı bir deneyeyim arkadaşlar. Şurası daha iyi çıkmam için. Şuradan şurayı çizeceğim. Okey. Ah, ha gayret. Evet. Az kaldı. Evet, çıktık mı? Evet, çıktık arkadaşlar. Çok yüksek ama biraz tehlikeli. Çünkü burada kumlar var. Ve kayabilirim şöyle. Kumlar var burada. Şu karşıya kadar bir gitmeye çalışayım. Ondan sonra artık videomuzun sonuna da gelelim. Şöyle çekilmeye başlıyor. Tamam, biraz da arkaya gidelim çünkü gidecek yer yok burada. Ah, tamam. Şuraya gelelim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet. Evet. Videomuzun sonuna gelelim. Karşıdan karşıya bir boya bir boya gitmeye başladım arkadaşlar. Ah, şöyle. Ay, ay. Neyse arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna geliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güzel like sayısı gelsin. on beşi geçsin. Bay bay.